HD Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videoda köklü ifadelerle ilgili 5 zor soru çözümü yapacağız ve hemen başlıyoruz. Bir kenar uzunluğu A olan bir eşkenar üçgenin alanının formülü A kare kök 3 bölü 4 şeklinde bulunuyormuş. Evet, şunun alanını A kare kök 3 bölü 4 şeklinde buluyoruz. Buna göre bir kenar uzunluğu çevresi kök 192 santim olan karenin bir kenar uzunluğuna eşit olan eşkenar üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Burada biraz kelime oyunu yapmış. Aslında şunu demeye çalışmış. Bir kare var mesela. Şöyle her tarafı eşit. Ve bu uzunlukları toplamı kök 192 santim demiş. Ve bir eşkenar üçgenin kenar uzunluğuna eşittir demiş. Yani aslında şöyle. Şimdi bunun çevresi ne? 4A eşittir kök 192 santim değil mi? Biz 192 neydi? Hemen şöyle çarpan ağacını kullanarak çarpanlarını 2 çarpı 96 idi. Bu neydi? 2 çarpı 48. Bu 2 çarpı 24. 2 çarpı 12. 2 çarpı 6. Bu da 2 çarpı 3'tü. Şimdi kaç tane 2 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 2 üzeri 6 çarpı 3 şeklindeymiş. 3 üzeri 1. Bu neydi? Kök 192 idi değil mi? Bu dışarı nasıl çıkar? 2 üzeri 3 diye. Bu ise içeride kalır. Kök 3. Yani 8 kök 3. Şimdi 4A artık kök 192 yerine 8 kök 3 yazıyorum. 8 kök 3. Her tarafı 4'e bölüyorum. A'yı yalnız bırakmak için. A buradan 2 kök 3 şeklinde bulunur. İşte bir eşkenar üçgen varmış. Şöyle şuraya çizelim. Ve şunun her birinin uzunluğu, her bir parçasının uzunluğu 2 kök 3'müş. Ve bizden bunun alanını bulmamızı istiyor. Alanı nasıl buluyorduk? Alan formülü bir kenarının karesinin bir kenarının karesi çarpı kök 3 bölü 4'tü değil mi? Şunun karesini alalım. 2 kök 3'ün karesini alalım. Bu da 4 çarpı 3'tü değil mi? Şimdi 4 çarpı 3 çarpı kök 3'ü yazıyoruz. Kök 3 bölü 4. Şu alttaki 4 yazdık. Bunlar birbirini götürdü. Cevabımız 3 kök 3 olarak buluruz. Neymiş? Şöyle düzeltelim. 3 kök 3. Eşit uzunluktaki iki çubuğun kök 20 birimlik kısımları üst üste gelecek şekilde çubuklar yapıştırıldığında bakalım kök 20 birimlik, evet, kısımlar üst üste gelmiş.
Yapıştırıldığında kök 500 birimlik uzunluk elde edilmekte. Toplam uzunlukları ise kök 500'müş. Buna göre benzer şekilde kök 320 birimlik uzunluk elde etmek için bu çubukların kaçar birimlik kısımları üst üste getirilmelidir? Şimdi bu alttaki çubuğun hiç üst üste gelmeden mesela buna sıfırlasak şu şekilde, mesela şu şekilde yan yana geldiğini varsayarsak toplam uzunlukları ne kadar olur? Kök 20 birim daha uzar değil mi? Yani şuradaki kök 20'yi getiriyorum, şuraya yerleştiriyorum. Yani kök 20 birim daha uzatıyorum. Normalde uzunluğu ne kadardı? Yani şu haldeki kök 500'dü. Ben bir de kök 20 birim ekledim. Yani yeni uzunluk kök 500 artı kök 20. Bu neydi? Bu 100 çarpı 5'tir. Bu ise 4 çarpı 5'tir. Bu dışarı 10 diye çıkar. 10 kök 5 artı bu ise 2 diye çıkar. 2 kök 5. Toplamları ise 12 kök 5. Peki şu an birbirlerine sıfır konumdalar değil mi? Yani bitişikler. Ve iki çubuk var ve ikisi de eşit. Eşit uzunlukta diyor. Ben bunu ikiye bölersem birinin uzunluğunu bulmuş olmaz mıyım? Yani birinin uzunluğu neymiş? 6 kök 5'miş. Şimdi bize diyor ki buna göre benzer şekilde kök 320 birimlik uzunluk elde etmek için birinci çubuğumuz olsun bu. Şöyle birinci çubuğumuz olsun. Şu da ikinci çubuğumuz olsun. Şu uzunluğun kök 320 birim olmasını istiyor. Kök 320 neydi? Şöyle çarpan ağacı kullanarak yapalım hemen. Ya da şöyle yapalım. Bu 32 çarpı 10'du değil mi? Bu ne? 16 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5'ti. Şöyle kök içinde. Bu kök dışına 4 diye çıkar. Şu 2 diye çıkar. 4 ediyor. Dışarı 2 diye çıkar. İçeride ise kök 5 kalır. Bu da 8 kök 5. Yani şuranın 8 kök 5 olmasını istiyor. Bunun uzunluğu neydi? 6 kök 5'ti değil mi? Bakın. Şuradan şuraya kadar 6 kök 5. Ne kadar da eklersem toplamda 8 kök 5 eder. Yani 2 kök 5 değil mi? Ne kadar daha eklersem 2 kök 5 eder. 8 kök 5 eder. 6 kök 5 artı 2 kök 5 8 kök 5. O zaman şu uzunluk yani şurası 2 kök 5 olmalı. Peki içeride kalan kısım ne? 4 kök 5. Bakın ne kadar kısımları üst üste getirilmelidir diye soruyor. Yani şurayı soruyor bize. Toplam uzunluğu 6 kök 5'ti. 2 kök 5 dışarıda, 4 kök 5 içeride. Bizden zaten 4 kök 5'i soruyor. Hangi şıkta var? B şıkkında.
Bir hareketlinin ortalama hızı aldığı yolun geçen zamana bölümü sonucu oluşur. Şimdi biz ortalama hızına V dersek, aldığı yola biz x dersek, yani hıza eşittir V dersek, yola x, zamana t dersek, yani bize diyor ki V eşittir x bölü t. Hız eşittir yol bölü zaman. Yani bu buradan anladığımız bu. Uzunlukları sırasıyla kök 147 ve kök 108 metre olan iki tünelden birincisinin bittiği nokta ile ikincisinin başladığı nokta arası uzaklık x santimdir. Şimdi birincinin bittiği nokta, ikincinin başladığı nokta burası. Şu uzaklık x santimmiş. Tamam. Uzunluğu 5 kök 3 metre. 5 kök 3 metre dakikada hızı. Uzunluğu 5 kök 3 metre, dakikada hızı 30 metre olan bir tren birinci tünele girdiği andan, yani şuraya girdiği andan kök 3 dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkıyormuş. Yani şuradan tamamen çıkıyor. Son vagonu şurada. Yani şöyle. Kök 3 dakika sonra ilk şurada tamamen bakalım. Birinci tünele giriyor ve ikinci tünelden tamamen çıktığı anda kök 3 dakika geçiyor. Tamamen çıktığına göre x kaçtır diye soruyor bize. Güzel bir soru. Şimdi kök 147 bir çarpan ağacı kullanarak asal çarpanlarını ayıralım. Kök 147 neydi? Bu 49 çarpı 2 idi. Asal şeye gerek kalmadı. Çarpan ağacına gerek kalmadan bulduk. Yani 7 kök 2 idi. 49 dışarıya 7 diye çıkar. Kök 2 de zaten içeride kalır. 108 neydi? 108 ise 36 çarpı 2 idi. 36 dışarıya 2 diye çıkar. 6 diye çıkar. 2 ise zaten içeride kalır. Bu da 6 kök 2. Yani buraların uzunluğu 7 kök 2. Şurası ise 6 kök 2. Bu 7 kök 2. Bu ise 6 kök 2. Şu trenin uzunluğu ise 5 kök 3'müş. Şimdi burası 7 kök 2. Burası 2 santim ve burası 6 kök 2 santim. Bakın buradan V eşittir x çarpı t'ydi değil mi? Bakın buradaki x farklı bir x. Hatta biz buraya a diyelim. Maksat karışmasın. Şuraya a diyelim. Şuna çarparsak V çarpı t eşittir a'ya. Yani yol hız çarpı zaman değil mi? Peki aldığı yola bakalım ne kadar yol almış. Şuradan giriyor. 7 kök 2 santim gidiyor. 2 santim gidiyor ve 6 kök 2 santim gidiyor. Buradan da tren tamamen çıkıyor. Yani kendi uzunluğu kadar yol alıyor. Toplayalım hemen. 7 kök 2 artı sonra x santim yol alıyor artı 6 kök 2 santim yol alıyor. Bir de kendi uzunluğu kadar yani 5 kök 3 santim kadar Ha arkadaşlar şurada bir hata yapmışız. Buralar kök 3 olacak. Yani 49 çarpı kök 3, 36 çarpı 3. Yani şuralar 3 olacak. Hata yapmayalım. Düzeltelim oraları. 7 kök 2, 6 kök 2, 5 kök 2. Şöyle şunları da düzeltelim. 5 kök 3. Toplayalım bunları hemen. 7 5 de 12, 12 kök 3, 6 da 18 kök 3. 18 kök 3 artı x eşittir. Şu yol yani şurası A. Eşittir V. V ne? Yani hızı. Hızı neymiş? 30'muş. 30. Süresi neymiş? Kök 3 dakika. T yerine de kök 3 yazıyorum. Ve eşitliyorum. 18 kök 3 artı x eşittir. 30. 30 çarpı kök 3 30 kök 3 ediyor. Bu tarafta 18'i karşıya atıyorum. X'i buradan 12 kök 3 olarak buluyorum. 30 kök 3 eksi 18 kök 3 12 kök 3 olarak sonucumu bulurum. Bir x tam sayısının karekökü yaklaşık olarak şu yöntemle bulunuyor. X sayısından küçük en büyük tam kare sayı ile x sayısından büyük en küçük tam kare sayı m ve n olarak adlandırılır. Tamam. X sayısının yaklaşık karekökü kök m artı x eksi m bölü n eksi m formülü ile bulunur. Örneğin kök 13 yaklaşık değeri için m9, yani 13'ten küçük en büyük tam kare sayı 9. Kök 13'ten büyük en küçük tam kare sayı ise 16. Yani 1 3 1 4. Tamam. Kök 13 eşittir kök 9 artı 13 eksi 9 bölü 16 eksi 9 eşittir 3 artı 4 bölü 7. Bu da 3.57'dir. Doğru. Buna göre 22 sayısının karekökü kaçtır? Şimdi bundan küçük en büyük tam kare sayı 16. Bundan büyük en küçük tam kare sayı ise 25'ti değil mi? Biri 16, biri ise 25'ti değil mi? Şimdi kök 22 sayısının karekökünü nasıl bulabiliriz? Karekök 22 eşittir kök 16 artı 22 eksi 16. Yani şurada gördüğümü buraya geçiriyorum. 22 eksi 16 bölü 25 eksi 16. Şimdi eşittir diyorum. Karekök 22 eşittir. Şu dışarıya 4 olarak çıkar. Artı 22 eksi 16 8. 25 eksi 16 9. Buradan 9 kere 4 36 artı 8 44 bölü 9 olarak sonucumu bulurum.